Bu 21. kargo açılımı videosu ve şunu fark ettim ki bir YouTube kanalının 4-5 yılda yaptığı kargo açılımı sayısını biz yaklaşık bir 7 ayda yapmışız ve yaklaşık ben bir 3-4 ay boyunca da kargo videosu atmamıştım. Kanal kurulduğundan beri yaklaşık bir 5 ay boyunca atmadım. Yani bu kadar kısa süre içinde bu kadar kargoyu ben nasıl açmışım, niye açmışım çok da bir fikrim yok ve hala açılacak kargolar da var. Ve neden bunun böyle olduğuna gelirsek yine yanlışlıkla durdurmak yerine videoyu bitirmişim. Her neyse, biz açalım bu kargoyu. Bu arada yine soracaksınız muhtemelen. Hurrego adlı satıcıdan gitti gidiyordan aldım. N11'de de var bildiğim kadarıyla bu satıcı. Oradan alabilirsiniz. Çünkü söylemediğim zaman bayağı soruyorsunuz. Bu %100 futbolun arkadaşlar yeni serisi. Aksan firmasının. Gayet de güzel paketlenmiş ve olması gereken paketleme şekli bu. Hani takas yaptığım kişilere, Letgo'daki satıcılara duyurulur. Böyle paketleyin, güzel paketleyin. Bunların açmayacağım tabii ki. Sonraki bir videoda açarım. Ama bu kartların çok güzel tasarımı değil ama tabii ki alacağız arkadaşlar. Yani biriktiriyoruz, koleksiyon yapıyoruz burada. Onun için bu şekilde aldım yani siz de bakabilirsiniz.